Köprünün üzerine bak, görürse başına bak ne alıyor bak.
Konuşun konuşun.
Cezmi Bey ne alıyor görüyor musun?
Bunlar işte böyle.
Köprünün yıkıldığını söylüyorlar.
1954'te yıkıldı.
Evet. Gördün mü yıkıldığını?
Yardıma gelen binbaşı.
Gördün mü?
Bura 54'te mi yıkıldı?
Yıkıldığını gördün mü? Gidip gördün mü?
54'te yıkıldı.
Çünkü yeni sinema yazlığıydı, şey oynuyordu.
Arkadaş 54'te yıkıldı, bahar havasıydı.
Doğru. Kimin düğünü vardı ya?
Bahar havasıydı.
Allah'ın birinin düğünü vardı.
Dediler ki köprü yıkıldı. Şu Sarı Gazi.
Sarı Gazi geçti.
Ha.
Aynen geçti. Gene geçti.
Geçti,
Cezmi Bey, hemen banyo yap, parasını al.
Tahta köprüde gene aynı adam.
binbaşı öldürdü.
He, gene aynı adam oldu.
Binbaşı gitti gene değil mi?
Resimlerini diyor, hemen banyosunu yap, paralarını al.
Kemal Çubukçu götürdü o binbaşı şeye, Bursa'ya. Bursa'ya götürdü onu.
Bu köprünün ayağı var ya, parkta elektrik direği var ya, oradan başlardı.
Ya oradan başlardı, Savrun taşlığında çok
Kardeşim
Şimdi parkın yeri, hali yerinden akardı.
tehlikeliydi işte.
ben burada askerlik yaptım.
Nerede?
Burada.
Kadir'de mi?
He, Hüseyin Emmi'nin askeriydim ben.
Ha.
Anladın mı?
Aa, lan Hüseyin, Macir Hüseyin.
Tahta silahlarla ben burada askerlik yaptım.
He. Hala onun askerliğini yaptın mı?
Hatta geldi burada kaymakama dedi ki burada dinamit atılıyor, bu köprü yıkılır dedi.
Hakikaten ben diyecektim onu.
Vay lan.
Anladın mı? Ben askeriydim onun.
Bu adam şu düşünüyorum da hoca.
Şu yerlere az sürünmedim.
Ama savaşa girmiş çıkmış adamdı o Hüseyin.
Çok bak çok buraya dinamit attılar. Şöyle düşündüm de buranın kaymakamı, reisi hiç yok muymuş arkadaş ya?
Çok dinamit attılar. Çok. Haddinden fazla.
Hüseyin
Şikayet etti geldi. Biz de asker olarak yanına geldik.
Ondan sonra
Hurşit Kılıçdaroğlu'nun kayınbabasıydı herhalde o, değil mi?
belediyenin bir
Kayınbaba.
<clears throat> Kayınbabası.
otobüsü vardı, dört köşe, Şavri'yle. Geri Anarya kaçtı, suya gömüldüydü.
Ben
Kayboldu suda. Biz de bekliyor. Otobüs çıkacak da buraya kadar gelecek.
bir de yüzbaşı öldüydü bunlar.
Biz o kadar.
Binbaşı aşağıda.
Binbaşı mıydı? Geçerken aşağı kısımdaydı.
Binbaşı kimse kurtaramadım peki.
O botlu şey.
İşte dombaz arasında patladı.
Tahtadan köprü yapıldıydı, işte bottan yapıldıydı.
Yük ne kadar demiş, 5 ton demiş. Sonra yük 7,5 tonmuş.
He.
Onda biz aşağıda yüzüyoruz.
Bana dedi ki ben binbaşı oldum, ölen binbaşı. Hiç baktım bakkal halat bahar havası demek ya. Bir dakika dur hele.
Başçavuş kurtuldu, o öldü.
Şu halatı kim kaçağa gelebilir dedi. Geçen şimdi tam sizin öğretmen oradan gidiyorsun.
Öbür tarafta.
İnce şöyle kalem kadar bir halat, çelik halat yumuşak yalnız.
Geçen de
Bir de makarada dolalı.
Evet.
Ben geçiririm dedim. Belime bağladılar, tazı öğretmen oradan çıktı.
Tehlikeli tabi. Yüze yüze gidiliyor.
Ağzı bile su akıyor ya.
Ata binilip attan beraber götürülüyor. Gazete getirip götürüyorlardı biliyor musun? Öbür taraftan Cihan'dan geliverince Adana'dan gelen
At arabasıyla, mat arabasıyla.
Ya geçen su vardı.
gazeteleri buraya geçirmek için ata biniyorlardı.
Geçen su ondan bundan fazlaydı.
At yüzerek getiriyordu Berbaş'a.
Geçen gelen su ondan bundan fazlaydı.
Nereden fazlaydı ya?
Fazlaydı. Geçen gelen, bu
Bu seneki mi? Bu sene
Nerede var?
seneki sel,
bayağı vardı ya.
Vardı.
bu seneki sel fazlaydı.
Ama eskiden böyle şey yoktu.
Kardeş bir dakika. Orman dairesi orada domluğa suyu içinde gezerdi ya.
Ya doğru da şimdi
Abi gözünü sevdiğim o zamanlar yukaydı. Şimdi derin bütün duvar şeyleri yok.
bir de duvarları yoktu yani. Taştan yapılmış duvarlar yoktu. Şimdi duvarlar var.
Onun çok fazla şeyi var ya.
Etrafa yayılıyordu. Baba Macir Ömer
Ha şöyle yalnız, şurada gölet olmasa gene parçalanacak. Gölet kurtardı.
o da kurtardı. Biraz da setler kurtardı. Yani köprüyü.
Setler var. Abi set. Şu bak bak. Bak hep set var mı şurada bak. Aparte şuralara kadar geliyordu. Şimdi de yukarı kadar set var. Set olduğu için geliyor, gelmiyor. Sen hiç haberin yok.
Cengiz Bey sen yok muydun o zamanlar? Ne? 1954'lerde falan biz çocuktuk, hep yıkanırdık oralarda.
Burada bir sıkıştı da koca bir inek atladı köprüden aşağı.
Pampal toplamaya giderdik. O Sülemiş'in başına bak ağaçlar hiç yok. Şimdi hep ağaçlık oldu. He.
1954'te 4. sınıftaydım ben.
Tamam.
Ben 3 yaşındaymışım o zaman.
Ne anlamı?
Sen yoktun o zaman aslanım.
Yok ya.
Ya nerede vardın?
Vardım ya.
Nerede vardın?
Aa şu kayaya düştü.
He.
Hangi kaya düştü?
Şu muydu şu mu?
Hangi kaya? O kayaların hiçbiri değil.
Hani kaya bulamazsın ki.
O daha yeni lan o.
Kayanın yeri aha burada bak bak.
Şu kaya düştü, şu kaya.
Burada kayanın yeri.
Ha.
Düşen yeri de bak orada.
Adam altında aldı.
Sahiden de
Öğretmenin kardeşi öldüydü şeyden Minba'dan.
Ha Binbağ'dan öyleydi.
bir şey biliyormuş gibi konuşuyor.
Ha şu kaya.
Şey de gitti, at da gitti, kendi de
Şurada da
Çek bakayım görüyor musun?
gitti.
Şuradakileri görüyor musun? Şunlar? Şunlar kim şunlar?
Zıngırlı'nın mağarası var.
Cıngırlığın mağarası şurada vardı. Ya şu mağaradır o.
Orada, orada, ha, orada.
Şu cıngırlığın var. Bir de öbür tarafta var. Ha, öbür tarafta vardı. Bir de